Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dersimiz Selim de su, tanı su. Selim de su. Selamlaşma demek. Tanı tanışma. İlk diyalogumuz, ilk diyalogumuz. Selim merike, selim. Selim merike, selim. Yani selam. Merhaba mereke, merhaba diyor. Tanısıp koy. бұл аружан танысып қой бұл аружан танысалым д яғни гел таныааымд танысып қой бұл аружан менің атым сәкен менің атым сәкен бейнем адым сәкен сәлем сәкен менің атым аружан Selim, sakin, benim adım Arujan. Yani benim adım sakin diyor. Ama bu kız da merhaba sakin, benim adım Arujan diyor. Sağ bol sakin. Sağ bol sakin. Sağ bol. Yani görüşmek üzere, güle güle diyorlar. Sağ bol sakin. Sağ bol. Bir de sizinle bu diyaloğa bakalım. сәлеметсіз бе нұрлан сәлеметсіз бе сергей сәлеметсіз бе яғни казақшада ә, сәлемлашма сәлеметсіз бе сәлеметсіз бе екінші танысып қойыңыз яғни танышалым дир танысып қойыңыз менің атым нұрлан менің Adil. Yani burada anladığınız gibi iki kişi birbiriyle tanışıyorlar. Üçüncü kişi de onları tanıştırıyorlar. Yani tanışıp koyunuz. Siz ikiniz tanışıp koyunuz. Yani tanışın diyor. Benim adım Nurlan, benim adım Adil. Yani benim adım. Benim adım. Benim adım Nurlan, benim adım Adil. Sağ olunuz Adil sağ bolunuz. Sağ bolunuz. Yani e, görüşmek üzere güle güle diyorum. Sağ bolunuz Nurlan. Arkadaşlar sizlere e, bu selamlaşma tanışma e, dersi anlaşıldı diye düşünüyorum. Eğer sorunuz varsa sorun. Bir de e, sizinle e, şimdi ve bundan sonraki derslerde böyle harflere tek tek e, duracağız ve jerinda biroz e, kelimalar o'rinni yaz bu ilk tura e, ilk harf harfi ya'ni harfi masala keliмелер арасына қарлы e, so'lanyor қарлығаш қарлығаш ғалия айғаным қарлығаш ғалия айғаным соңраки о харфі о нұржан олжан жұлдыз нұржан олжан жұлдыз соңыраки харіф ы харфі сырым ырысты айдын сырым ырысты айдын соңыраки харф ың ың харфі таңат аңсар шыңғыз